Merhaba arkadaşlar, beş oyuncunun hepinize merhaba. Bugün War Thunder oynuyoruz. Yanımda kulağı kesik pilotlardan Anıl var. Merhaba Anıl.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
Allah iyidir, sağ ol sorduğun için. Ee, uzun zamandır yoktuk arkadaşlar. Tam neredeyse iki buçuk ay, hadi üç ay diyelim. üç aydır yoktuk. Ee, ve geldik artık. Artık her hafta sonu veya hafta içi video gelecek. Evet arkadaşlar, oyunumuza dönelim. Gördüğünüz gibi harika grafiklerle bir uçak savaş oyunu. Aa, oyunun içinde tanklar da var. Evet, hemen Anıl'ın görüşlerini alalım. Nasıl sence Anıl bu oyun?
Yani eksi yönleri benim gördüğüm kadarıyla pek fazla yok. Yani güzel, grafikleri iyi. Düşünülmüş bir oyun.
Yani. Evet. <clears throat> Benim görüşlerimi alalım bu sefer. Ee, oyun gayet iyi. Tek eksi yönü fazla uçak yok. <laughs> Harbiden fazla uçak yok. Yani uçak çeşidi çok fazla ama yetmiyor bana. Nedense. Şuraya yak bir bana alalım. Neyse arkadaşlar, e, çekeceğimiz oyunları söyleyeyim. Robocop'u çekiyoruz değil mi? Çekiyoruz. E, War Thunder kesinlikle çekeceğiz. E, Minecraft çekmeyeceğim. Soranlar olursa Minecraft. Helal. Helal.
Yardım.
Yardım mı?
Ee, zaten yanıyordu.
Spitfire, Spitfire, Spitfire. Tek de kritik verdim ve öldüm. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun harika. Ne diyelim artık. Oynayın artık bizimle. <laughs> Ee, Nick'im şurada Umut abi. Beraber oynayalım isterseniz. İstek gönderin. Evet Anıl. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, ne diyeyim?
Ha, kulağı kesik olmak nasıl bir şey?
Süper.
<laughs> Acıtıyor mu?
Çok.
Ya biraz daha acısın o zaman. Tuz dök, belki acı, acısı geçer. Oo. G dört M bir var şurada.
Onun arkasındayım zaten. E sen vurdun galiba.
Dumandan hiçbir şey görünmüyor abi. Hayvan gibi yanıyor ve kuyruğu koptu.
<sighs>
Görmen lazım nasıl yanıyor bu var ya.
Arkasındayım zaten.
Dün attığım şey kaseye yatırım. <laughs>
Hmm.
Evet arkadaşlar, dün oynuyorduk Anıl'la. <laughs> Anıl'la. Bu iki saattir bir adamın peşinde. Ben bir gelmişim, bir tane rastgele salladım buna. Adama tuttu. iki saat boyunca beni, beni kovaladı. Şu F V, F V, F V'yi al, F V'yi.
Peşine tak, ben geliyorum.
Nerede oğlum F B?
Arkamda. Aha burada. Senin arkanda. <laughs>
Arkamdaymış ya lan.
Dayan. A dört bir daha.
Şöyle nehirden gideyim.
İmha edilen uçak. Pilotu bilincini kaybetti. Abi neden ölünce hep böyle tekerlekler açılıyor ki? Onu çok merak etmişimdir. Şuna baksana.
Ne?
Tekerlekler açılıp duruyor. Öldükten sonra. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bu. Hayırlı olsun. Tekrar hayırlı olsun. S B düştü. İlk video yani. F altı F geliyor sana.
Gel. kırk beş milimlikleri sokayım da ona.
Sen benim yeni uçağı gördün mü?
Hangisi?
Bu işte. İmha edilen uçak. Ne kadar harikayım ben. İlk kez noob'luğum tutmadı. İmha edilen uçak vay.
Adamın her şeyini yaktık. Mermilerimizi bitirdik. Geldi Umut Bey vurdu ya. Tövbe yarabbi.
İmana geldi ne? Kritik. Hasar ve mermi bitmek üzere.
Ha, benim mermiler bitti. otuz saniye bekle şimdi.
Alamadım ve öldüm.
Ben kaçıyorum.
Abi Spitfire'a hayranım. Aslında değilim. Evet, adam bize K S'ci diyor. Doğru. Evet arkadaşlar, turnuva yapabiliriz. Hayranlarla War Thunder. Nasıl olur sence?
Bilmem. Şimdi jetler metler gelir.
Yani bizim de jetler az kaldı abi. Yani. Gelirse gelsin. Spitfire arkanda.
O adamın internetinde mi bir şey var ya? Heh.
Sen bana doğru gel. Ölmezsen tabii. Üst, çık üste.
Ölmem ben.
Çık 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 çık. Benim o. Oo, alamadım ya la. Aa. Neyse, yanarak can çekişiyor. Hasar.
Kuyruk kontrolüm gitti.
Ve sen gittin. Oha, bu ne biçim uçak lan? Silahlarını görmem lazım.
Ay.
Hasar. Sol flap'tan hasar almış. Hadi. Yavaşla. Çok kötü hasar yiyorum. Öldüm. Of. Maalesef arkadaşlar. Böyle çok saçma şeyler ölebiliyoruz. Geçen hatırlıyorsun değil mi? K S attığımda on yedi kişi öldürmüştüm.
Ha.
Tabii inanmaz kimse. Neden inansınlar ki? Heh, yak bir.
Videoda böyle görüyorlar ezik ezik oynuyor.
Hmm. Sonra neden inansınlar?
Gerçi ben geçen el çok iyi oynuyordum. Ama şu videoda değildik.
Yani videoda hep böyle ya. Noobuz. Evet arkadaşlar.
Ben şu an alacağım.
E, ha, pardon, sözünü kestim.
Şu I yüz seksen beşe dalalım. Ben de o sırada hava alanını alacağım.
Okey. Ee, arkadaşlar e, bir korku oyunumuz var. İsmini söylemeyelim. Korku. Bildiğiniz korku oyunu.
Umut Bey korkmazsa tabii. Değil mi?
Ya git. Sen korkmazsan her oyuna varım ben.
Ben iniş yapıyordum o sırada işte şey oldu ya.
İyi düşman vurma yardımı.
Benim mod şeyler gitti. Motorum. Dön şeyi gitti yani. Pervane
Bir tamir et.
yirmi sekiz saniye. Ve bir kilometre ileride Ki altmış bir var. Bana doğru taradı, bittim.
Geliyorum. Bittim mi?
Ha, öldüm.
Ulan o kadar yardıma geldim var ya. Aslında gelmemiştim var ya. Al işte ya. Of. Heh, sonra Umut neden ezik gibi oynuyor? Ve böyle nooblar varken oynuyor mu? Evet. İstersen bir de şey atalım. Tank atalım.
Atarız.
Tankta ama noob'um arkadaşlar. Onda diyecek bir şeyim yok. Onda Anıl güzel oynuyor. Anıl çünkü o. Anıl ölmez. O ölmüyor. Bu espri yapmamda sorun yoktu değil mi? <laughs>
Etmesinin sebebi benim soy ismim öyle de ondan dolayı öyle diyor. Ya açıklayayım yani.
Evet. Spitfire Typhoon'dan, Typhoon'u Spitfire'dan kurtaralım. Sen P kırka dal abi. Al işte.
O imha.
Kaç kişinin içinden geçtin lan?
Vallahi hiç bilmiyorum. Aha.
<laughs>
İmha ettim. Çarp.
Ee, ne düşüştü be. Seni izleyelim bari. Arayıp duruyorlar. Açmayacağım lan. Açmayacağım. Videoda arıyorlar. Seni izliyoruz. Kabul etmiyorum. Oyna. Devam. Evet. Ekranı aşağı aldım arkadaşlar. Donmuş olabilir.
Ben onları yazdım. Intronun ne olduğunu soruyorlardı da.
Hmm.
Onu atladım.
Intro ne olduğunu soruyorlardı. Intro gizli.
İşte daha neyse bir şey demeyeyim şimdi. Onlar da izleyecek videoyu.
Aynen. Hadi seni izliyoruz. Evet, o, o kadar noobsun ki bir yak, yak yediyi alamadım.
Ne yap? Ula bak beni deli etme, yak dokuz T'ye giderim şimdi.
Hadi git lan. <laughs> Arkanda uçak var.
Olsun, hepsi gelsin.
Ölünce göreceğiz.
Ben böyle millete sıkıyorum. Sonra gidiyor yardım alıyor. Hadi hadi hadi.
O ne biçim sıkıyordur A altı M beş. Dum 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 diye. Arkanda iki uçak var.
Zaten yanıyorum.
Hani sen ölmüyordun lan? Ha ha. Ha. Komik ama.
Allah ben her şeye yaktım gidiyorum.
Çünkü sende yak üç var.
Aynen.
Komik değil. Evet arkadaşlar, video uzun olmuş olabilir. Evet, öldü. Ölmedim. Öldü mü? Öldü.
Çak ya.
Evet, düşüşün harikaydı ve yerin içine girdim. Evet, diğer adamlara bakalım. Spitfire, Spitfire, B kırk E, I seksen beş, Troop. Bu ne abi, dört kanatta girmiş oyuna lan.
İzle izle beni izle bak şimdi Wellington'u vuracağım.
Sen yak üç P ile. Mal ölmüş zaten o.
Patladı ya.
<laughs> Ulan noob. Ulan noob. Oha, senin tekerler neden öyle lan?
Nasıl?
Bildiğin yukarıda.
Açtım yolun tekerleri.
E tamam, yere değmiyor ama tekerler.
Çünkü daha yere inmedim.
Ya öyle değil. Şu kısımlar. Sen göremiyorsun değil mi? <laughs> Neyse, videoda görürsün de. Heh, şimdi şey oldu bak. Işınlandı böyle. Sen iniş yapma ne olur. Ne olur iniş yapma abi. B yedi A iki. Bombardıman uçağı. Helal.
Neyse havaalanını ele geçiriyorlar. Ben hemen kalkış yapayım.
Önüne geçti, önüne geçti, önüne geçti.
Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyorsun? Oğlum hızım yok ki. iki yüz.
Of, ne güzel çarpıştı. Arkanda uçak var.
Kuyruk kontrolü gitti. Daha da ben uçamam.
Büyük ihtimalle Spitfire ve kaybet kaz-, kazandık. Evet, bir de tank atalım, iyice uz-, uzasın videomuz.
Aynen.
Şu an bakayım kaç gigabyte olmuş. yirmi dört gigabyte, çok güzel.
Takımda birinciyim.
Bence kesmemiz lazım videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu kesmek zorundayız. Vaktimiz bayağı bir dolmuş. Ee, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar veya günaydın işte, ondan bundan.
İkisi de olabilir.
Tamam işte, hadi görüşürüz de bakayım. Kulağı kesik. <laughs> Hadi görüşürüz demeni bekliyoruz.
Değil mi oğlum, görüşürüz diye.
<laughs>